Evet, halkın gündeminde yok ama Mustafa Bey, bir çip krizi meselesi var. Sürekli haber oluyor. İşte bazı özellikle pandemiden dolayı tedarik zincirinde problemler yaşandığıyla alakalı. O nedir? Yani bizzat sizden duymak isteriz bunu.
E, tabii biliyorsunuz artık e, bütün endüstride elektronik çok fazla kullanılmaya başladı. Eskiden mekanik olarak çözülen birçok hadise artık elektronik olarak çözülüyor. Şu anda otomotivden beyaz eşyaya kadar her tarafta elektronik komponentler var ve bunların da en önemli unsurlarından bir tanesi çip. Ee, tabii dünyada şu anda bir çip krizi var. Bu bir gerçek.
Biz hissediyor muyuz Türkiye olarak, Türkiye'deki üretici?
Ee, tabii ki özellikle otomotiv endüstrisinde şu anda üretimlerine ara vermek zorunda kalan firmalarımız oldu. Gerekli çip tedariğini sağlayamadığı için. Ee, şu bunun iki sebebi var. Bir tanesi dünyada çip e, ihtiyacı çok e, bir anda yükselme durumuna geldi Covid'den dolayı. Biliyorsunuz Covid üretim süreçlerini çok etkiledi. Tedarik zincirlerini çok etkiledi. Bir anda çok fazla arzın gerektiği durumlar oldu. E, talebin bir anda arttığı durumlar oldu. Dolayısıyla üretim proseslerini e, stabil hale getirmek zorlaştı. Bunun tabii ki çipe de bir etkisi oldu. E, ama yakın zamanda Japonya'da bir yangın sebebiyle bir de deprem sebebiyle iki çip fabrikasında hasar oluştu. Bunlar dünyadaki önemli tedarikçilerden iki tanesiydi. Dolayısıyla orada oluşan hasarlar da çip üretimini etkiledi. Dünyadaki çip krizinin ya da çip eksikliğinin bir sebebi de bu oldu. Üçüncü bir sebebi daha var. Aslında bu çok gündeme gelmiyor ama biliyorsunuz kripto varlıklar dünyada çok fazla ilgi görmeye başladı. Bunların üretimiyle ilgili de biliyorsunuz ekran kartları kullanılıyor. Bu ekran kartlarının özelliği de bunların içerisindeki prosesörler, yani çipler. Dolayısıyla çok önemli bir kısım çip üretimi de ekran kartına, dolayısıyla bu kripto varlıkların üretimine gittiği için dünyada üretim sektöründe bir dengesizlik oluştu. E, tabii ki şu anda e, global pazarda bu alana yatırım yapmak isteyen firmalar var. Biz aslında Türkiye'ye de çip üreticilerinin yatırımlarını çekmek istiyoruz. Görüştüğümüz de firmalar var. Biz onlara teşvik sistemimizden bahsediyoruz. E, ama dünyada bu alana yatırımlar da hızlanmaya başladı. E, diğer fabrikaların da devreye girmesiyle beraber bu çip e, e, krizi yavaş yavaş stabil hale gelir.
Sevgili seyirciler, Mustafa Varank'la en çok merak ettiğimiz konu kuşkusuz uzaya yönelik yaptığımız atılımlardır. Kimileri gülüyor buna. Oysa ben çok ciddiye alıyorum. Özellikle çocuklarımızın yeni rol modelleri, hayalleri için Türkiye'nin uzay programı bir anlamda Türkiye'nin geleceğini de hedefliyor, belirliyor.
Peki uzay programında ne yapılıyor? Hangi adımlar atılacak? Türkiye'nin ilk astronotu kim olacak? Ne zaman olacak?
Şubat ayında Milli Uzay Programı'nı açıkladınız. Hiç bilmeyenler için biz uzaya niye gidiyoruz? Orada ne işimiz var? Yani insanlar soruyor. Biz neden Türkiye olarak uzayda ne yapacağız? Yani temeldeki bir birinci hedefimiz ne? Biz orada bir e, uluslararası bir uzay istasyonu var. Orada mı olacağız? Başka bir noktada mı olacağız?
Tabii biraz önce bir soru sordunuz. Dediniz ki Türkiye kritik teknolojilerde, dünyanın takip edeceği teknolojilerde ne zaman bir şey üretecek? İşte biz eğer kritik teknolojilerde kabiliyetlerimizi geliştirmek istiyorsak, çığır açıcı işlere imza atmak istiyorsak geleceğe yatırım yapmak mecburiyetindeyiz. İşte uzay da aslında bunlardan bir tanesi. Bakınız, uzayda geliştirdiğiniz bir teknoloji, uzay alanında ürettiğiniz bir e, ürün, uzay alanında ürettiğiniz bir malzemenin e, sanayiye çok çarpıcı bir etkisi, bir çarpan etkisi oluşturan e, bir etkisi olabiliyor. Dolayısıyla biz neden uzaya yatırım yapıyoruz? Bir kere uzay alanında müthiş bir yarış var. E, önümüzdeki dönemde e, uzayla alakalı yeryüzünde birçok faaliyet gerçekleştirilecek. Burada yeryüzündeki ekonominin yönetiminin ya da ekonomik faaliyetlerin uzaydan idaresi çok daha yaygınlaşacak. Ne demek istiyorum? Mesela e, SpaceX'in bir projesi var. E, düşük yörüngeye daha küçük birçok uydu fırlatıyorlar. Bunu neden fırlatıyorlar? Dünyanın her tarafına internet sağlamak ve internet satmak için sağlıyorlar. Düşünsenize, sizin ülkenizin üstünden başka bir ülkenin uydusu geçiyor ve size internet satıyor. Sizin operatörlerinizin bununla rekabet etme şansı var mı? Yok. Dolayısıyla gelecek uzayda. Biz işte bu geleceği kaçırmamak için uzay alanındaki kabiliyetlerimizi e, koordine ederek e, Milli Uzay Programımızı hazırladık. Gelecekte ülkemizi uzay alanında bir adım öne çıkaracak e, ve orada geliştirdiğimiz teknolojilerle Türkiye'de çok daha katma değerli üretim yapabileceğimiz alanlarda çalışmak üzere Milli Uzay Programımızı ilan ettik. Bakınız, e, derin uzay misyonları gittikçe artıyor. Artık insanlar Ay'ı değil Mars'ı konuşmaya başladılar. Derin uzayla ilgili çalışmalarını Ay üzerine kuracakları üslerden yapmayı konuşmaya başladılar. Dolayısıyla eğer biz Ülkemizi kritik teknolojilerin sadece kullanıcısı değil, üreticisi yapmak istiyorsak, eğer geleceği hedeflemek istiyorsak biz uzay alanında çalışmak mecburiyetindeyiz. Bu bir lüks değil, bu bir mecburiyet. Torunlarımıza tam bağımsız, kendi teknolojisini geliştirebilen ve dünya ile yarışabilen bir Türkiye bırakmanın yolu uzayda da var olmaktan, o teknolojileri çalışmaktan, o alana yatırım yapmaktan geçiyor. İşte biz Milli Uzay Programı'yla bunu yapıyoruz.
Evet, kimin gideceği belli mi?
Ee, tabii astronot misyonuyla ilgili
<laughs> En azından söylemeyeceksiniz ama mesleğini söyleyebilirsiniz diye tahmin ediyorum.
yani e, şu anda bu belli değil bir kere.
Hiç yani onunla ilgili bir çalışma ya da adaylar belli oldu mu?
Şu anda biliyorsunuz uzaya e, insan götürebilen teknolojiye sahip ülke sayısı birkaç tane. Biz dolayısıyla şu anda o ülkelerle irtibat halindeyiz ve onlarla e, şunu görüşüyoruz. Biz Türkiye'den e, bir işte ismini de hep beraber belirleyeceğiz. Bu o teklifleri de aldık. Bir uzay insanını e, uzaya göndermek istiyoruz. Astronot ya da kozmonot ne nasıl şu anda isimlendireceksiniz.
E, ülke belli mi Mustafa Bey?
Şu anda e, uzaya insan götürebilen iki ülke var. Bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri, bir tanesi Rusya. Biz ikisiyle de görüşüyoruz. Kendi bilim insanımızı e, yetiştirtmek üzere ve uzayda göndereceğimiz bilim insanımızla bir bilimsel faaliyet gerçekleştirmek üzere görüşmelerimizi yapıyoruz. Biz bir e, bu işin bir turistik gezi olmasını istemiyoruz. Gerçekten bir bilim misyonuyla e, bu alanda yetkin bir insanımızı hem yetiştirip daha sonra burada yapacağı bilimsel faaliyete de karar verip bu işi gerçekleştirmesini istiyoruz. Dolayısıyla bir turistik faaliyet değil, ben e, uzay istasyonunda vakit geçirip orada bir bilimsel çalışma yapacak ya da bir mini küp uydumuzu uzaya salacak bir Türk insanını biz inşallah uzaya göndermek üzere şu anda hazırlıklarımızı dediğim gibi o ülkelerle görüşme manasında yapıyoruz.
Adaylar belli mi? Adaylar.
İşte onlarla şartları belirleyeceğiz.
Hmm.
Biliyorsunuz adayların hem fiziki hem psikolojik olarak bir takım yetkinlikleri olması lazım. Atıyorum bir Rus uzay aracıyla uzaya gidecekseniz onların kapsülleri daracık. Yani boyunuzun çok uzun olmaması lazım. Klostrofobinizin olmaması lazım. E, yer çekimsiz ortama dayanıyor olmanız lazım. E, dolayısıyla hem fiziki hem psikolojik hem teknik anlamda şartlar nedir? Bunları kararlaştıracağız. Bu ülkelerle birlikte kimle çalışacağımıza karar verip daha sonra da bu şartları sayan adayları belirlemek üzere Türkiye'de bir çalışma yapacağız. Ee, daha şu anda o detaylar belli değil ama önümüzdeki günlerde belli olacak.
Evet. Sayın Bakan, e, göreve geleli üç yıl olacak Temmuz ayında. E, siz kendinizi başarılı buluyor musunuz?
Yani e, bir insanın kendine başarılı, başarısız demesi çok hoş bir durum değil. Bizim kendimizi başarılı bulmamız değil, vatandaşımızın bizi başarılı bulması önemli. Yani biz siyaseti e, bu ülkeye hizmet etmek için yapıyoruz. İnsanlarımıza hizmet etmek için yapıyoruz. Bir tane vatandaşımız bile bize dua ediyorsa, Allah razı olsun, şu iş güzel olmuş diyorsa biz tabii ki ondan memnun oluyoruz. Ama bir tane vatandaşımız da ya şurası olmamış, bak sana mesaj atıyorum, şöyle bir sıkıntım var dediğinde biz eğer onun problemini de çözemiyorsak orada bizim bir eksiğimiz var demektir. Biz dediğim gibi bütün gayemiz Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarabilmek. Türkiye'yi dünyada sözü dinlenir, uluslararası arenada adaletin tesis edilmesinde söz sahibi bir ülke haline getirebilmek, vatandaşlarımızın refahını arttırabilmek. Biz bunun içinde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gerçekten büyük bir gayretle çalışıyoruz. Arkadaşlarımızın hepsi bu gayreti gösteriyorlar ve özellikle Covid döneminde de gerçekten bütün bakanlarımız insanüstü gayretlerle çalıştılar. Ben sadece şu örneği vermek istiyorum. Bundan bir sene önce biz İstanbul'da Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nin açılışını yaptık. Biliyorsunuz bizi eleştiriyorlardı. Bu şehir hastaneleri şöyle, bu şehir hastaneleri böyle. Gidip baksınlar. İşte Çam ve Sakura Şehir Hastanesi ne kadar başarılı bir hastane. Ben e, bu yayından önce aslında o rakamları çıkarttım. bir nokta sekiz milyon vatandaşımıza hizmet vermiş bir hastaneden bahsediyoruz. Bir sene zarfında altmış beş bin ameliyatın yapıldığı bir hastaneden bahsediyoruz. Binlerce vatandaşımızın Covid tedavisinin yapıldığı bir hastanemizden bahsediyoruz. Ve gittiniz gördünüz mü bilmiyorum. O kadar muhteşem bir hastane ki vatandaşlarımız hastaneye girdikten çıkana kadar bize dua ediyorlar. Gerçekten çok müthiş bir, müthiş bir hastane olmuş. Hizmetleriyle ilgili çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Ee, biz aynı zamanda Türkiye'de yerli ve milli olarak üretilen solunum cihazlarının ilk teslimini de o hastaneye yaptık. Arkadaşlarımızla birlikte yüzden fazla cihazı Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ne teslim ettik. İşte biz bu aşkla, bu şevkle vatandaşımızın derdine çare olmak üzere büyük bir gayretle çalışıyoruz. Ama muhalefet ne yapıyor? Sadece eleştiriyor. Bakınız gerçekten şu anda tabii şehir hastanelerini eleştiremiyorlar. Neden? Çünkü görüyorlar bu pandemi döneminde ne kadar başarılı işler yaptılar.
Tek bildikleri iş muhalefet etmek. Ben size bir örnek vermek istiyorum. Biz bu hastaneyi büyük bir gayretle pandemi döneminde açılışını gerçekleştirdik. Ve bu hastanenin yollarının yapılması lazımdı. Biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir, Büyükşehir belediyelerinde de yolların yapım sorumluluğu kimde? Büyükşehir belediyelerinde. Biz o hastaneyi büyük bir gayretle bitirdik ama İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı o hastanenin bağlantı yolunu bile yapmadı. Pandemi döneminde bu halkın neye ihtiyacı var? Hastaneye ihtiyacı var. Peki bunun yolunu kim yapacak? Büyükşehir Belediyesi yapacak. Gidip o hastanenin yolunu bile yapmayan bir belediyeden bahsediyoruz, bir muhalefetten bahsediyoruz. Ama hizmetlerimizi eleştirmeye geldiğinde ve yani yalan yanlış şekilde bizi eleştiriyorlar. Ama o hastanenin yolunu yapmayan belediye başkanı Haliç'in üstünde eşiyle tenis oynamak için kort inşa etti. Oraya para bulabiliyor ama hastanenin yolunu yapmaya para bulamıyor. İşte ben buradan vatandaşlarıma şunu söylemek istiyorum. Muhalefetin siyaset anlayışı bundan geçiyor. Onlar hastanenin yolunu yapmazlar ama Haliç'in üzerinde eşiyle beraber tenis oynamak için kort inşa ederler. Ben e, lütfen buradan tekrar söylemiş olayım. Bizim gayretlerimizi de görün, muhalefetin siyaset ve hizmet anlayışını da lütfen görün diyorum.
Evet, buradan Ekrem İmamoğlu'na da cevap hakkı doğdu. Kullanmak isterse seve seve yayını almak isteriz. Çok teşekkürler Sayın Varank.